Evet, e, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Bakanlığın değiştirdiği sınav içeriğinden sonra artık sınıf yönetimiyle ilgili de videolar çekmeye başladık sevgili arkadaşlar. Beşinci ya da altıncı video galiba. Bu videomuzda da sınıf yönetimi boyutlarını, hani sınıf yönetimi hangi paydaşlardan oluşuyor, hangi boyutlardan oluşuyor, bunun üzerine kısa bir videomuz olacak. Çünkü Ö S Y M bununla ilgili sorular sormaya başlamıştı son yıllarda. E, videomuzun notlarını isterseniz e, açıklama kısmının son satırında video, link olarak bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Oradan edinebilirsiniz. Efendim her zamanki gibi o klasik temennimizde bulunalım, hayalimizi dile getirelim. İnşallah bu sınav sizin için ilk ve son olur. Artık geleceğe ilişkin belirsizlikler, alacakaranlıklar, gizem, pus ortadan kalkar. E, Cumhuriyetimizin genç birer öğretmeni olursunuz, öğrencilerinize kavuşursunuz, normale dönersiniz. Haydi efendim, sınıf yönetiminin ne tür boyutları var? Sevgili arkadaşlar, birinci boyutları bir defa fiziki durumu ayarlamanız lazım. Oturma düzeni çok önemli sınıf yönetiminde sevgili arkadaşlar. Yani sınıfı yönetirken fiziki durum da söz konusu. Önemli bir değişken sevgili arkadaşlar. Artık hangi yöntemi kullanacaksanız, sunuş kullanacaksanız sevgili arkadaşlar bu sefer sıra geleneksel düzeni kullanabilirsiniz. Ama bir deney yapacaksanız sevgili arkadaşlar laboratuvar düzeni oluşturacaksınız. Bir şey gösterecekseniz U düzenini oluşturacaksınız. Eğer e, herhangi bir böyle bir drama, özellikle akvaryum gibi, beyin fırtınası gibi etkinlikler yaptıracaksınız. Bu sefer daire düzeni oluşturacaksınız falan. Sınıfın temizliği sınıfı çok etkiliyor fiziksel olarak sevgili arkadaşlar. Ortamın geniş olması, özgürlük duygusu vermesi, ısı, özellikle sevgili arkadaşlar aşırı soğuk ya da aşırı, aşırı sıcak olmayacak. Çünkü ısı yani çok sıcak olduğu zaman da ders işlenmiyor. Soğuk olduğu zaman da işlenmiyor. Ben genelde böyle on altı yirmi iki derece biraz soğuk sınıfları seviyorum. Örneğin şu videoyu çekerken bile doğalgazı falan kapattım. Daha hafif soğukta çekmek insanı diri tutuyor da size de öneririm. Işık, özellikle güneş ışığı sevgili arkadaşlar, ışığın işte arkadan gelmesi çok önemli. Efendim renkler kullanımı işte yaş grubuna göre. Küçük yaş grubunda sarı, işte pembe, turuncu renkler kullanabilirsiniz. İlerleyen süreçte lise yıllarında yeşil ya da mavinin tonlarını kullanabilirsiniz. Estetik bir görünüm çok güzel olur. Eğitsel araç gereçler ve gürültü düzenekleri, hani gürültüyü yutucu ya da gürültüyü engelleyecek sınıf yerleşim düzeni sevgili arkadaşlar. Bunlar da sınıfın fiziksel durumunu belirliyor. Daha doğrusu bunlar fiziksel değişkenler olarak sınıf yönetimini etkiliyor sevgili arkadaşlar. Tabii bunların önemli bir kısmı bizim elimizde olmuyor ama bir kısmını belki değiştirebiliriz. Demek ki birinci değişkenimiz fiziksel durummuş sevgili arkadaşlar. Diğer bir sınıfı etkileyen, yönetimimizi ve başarımızı sınıftaki verimi etkileyen önemli boyutlardan, sınıfı yönetim boyutlardan bir tanesi de öğretimin yönetimi. Yani plan program etkinlikleri. Bu sefer öğretimi nasıl yöneteceğim? Plan programı nasıl yapacağım? Neleri kontrol edeceğim? Bir defa öğrenciyi tanıma.
Fişleri kullanabilirsiniz, hazır bulunuşluk düzeyini, portfolyolarına bakabilirsiniz, öğretim planlarını yapacaksınız. Yıllık plan var, ünitelendirilmiş yıllık plan ve günlük planlar. Sağlam materyaller, derse uygun yöntem seçeceksiniz. E, şimdi ben sunuşu seçiyorum. Ne yapacaktık örneğin? E, yani bir şey bir şey deneyeceksek deney yöntemi, bir beceri öğreteceksek gösterip yaptırmak gibi. Öğrencinin dikkati çekme çalışmalarını yapacağız. Derse katılım, bol bol soru cevap sevgili arkadaşlar. Gelişimlerini izleyeceğiz, bol bol ödev vereceğiz, bunu takip edeceğiz. Ee, özellikle izleme testleri yapacağız ve değerlendirerek de sevgili arkadaşlar öğretimi yöneteceğiz. De- demek ki bir fiziksel durum vardı. Sınıf yönetimi boyutlardan bir tanesi, ısı, ışık gibi, yerleşim düzeni gibi. Bir de öğretimi yönetmemiz lazım. Öğretimi nasıl yönetiriz? Öğretme öğrenme sürecini öğrenciyi tanırız, plan yaparız. E, süreçte kullanacağımız araç gereçleri buluruz sevgili arkadaşlar. Hedefimize uygun bir yöntem seçeriz. Öğrencinin dikkatini diri tutarız. Öğrenciyi sürece katmaya çalışırız. Öğrenciyi izleriz. Gelişim dosyası kullanırız, ödev veririz, izleme testleri veririz, biçimlerine dönülme testleri yaparız, quizler yaparız ve öğrenciyi değerlendiririz. Bunlar öğretimin yönetimi boyutudur. <clears throat> Sınıf yönetiminin içerisinde sevgili arkadaşlar. Diğer bir boyutumuz var. O da sevgili arkadaşlar zaman yönetimi. Zaten bununla ilgili de çok soru çıkıyor artık. Yani dört beş yıldan beri iki tane falan soru soruldu. Yani beş yılda iki tane sınıf yönetiminde hani zamanı yönetme ve özellikle zaman kaybına yol açan etkinlikler kapsamında soruldu. Zamanı yöneteceğiz. Zaman çok kıymetli biliyorsunuz. Zaman geri döndürülemiyor. Baştan başlatılamıyor. Akışı durdurulamıyor falan. Zaman bizim için çok değerli. Zaten gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkeleri ayıran şey zamana bakış açıları sevgili arkadaşlar. O zaman öğretim sürecini iyi planlayacağız ve yöneteceğiz. Dersler, ders konuları arasındaki geçişleri uyumlu yapacağız. Zamanın ders dışı ve bozucu etkinliklere harcanmamasına dikkat edeceğiz. Sıkıcılığı önleyeceğiz. Sıkılmak demek dersten kopmak demektir. Dersten kopmak demek dersten koptuktan sonraki etkinliğin boşa gitmesi demektir. Zamanın çeşitli etkinliklerle zenginleştireceğiz. Devamsızlığı önleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Okuldan ayrılmaları önleyeceğiz. İşte bunlar e, zaman yönetimi için çok gerekli şeylerdir sevgili arkadaşlar. Demek ki bir fiziksel değişkenlerimiz var, bir öğretimi yöneteceğiz, plan program etkinliklerimiz var boyut olarak. Bir de zaman yönetimi etkinliğimiz var. Zaman yönetimi boyutu var sınıfın sevgili arkadaşlar. Diğer bir şey de iyi iletişim kuracağız öğrencilerle. Empatik yaklaşacağız. Onlarla güzel bir dünya kuracağız. Açılsınlar bize, e, güler yüzlü, hoşgörülü, içtenlikli bir ilişki kurmamız lazım. Evet, diğer bir değişkenimiz de sınıfta ilişki yönetimi. Yani öğrencilerle yönetim ve iletişim sevgili arkadaşlar. Sınıf kurallarını beraber belirleyeceğiz ve uygulayacağız. Öğrenci, öğretmen, öğretmen, öğrenci ilişkisini sağlam tutacağız. Öğretmen iletişimi ve etkileşimini yönetimi yapacağız. Çocuklara iyi ilişki kuracağız. Ne zaman nerede duyacağız, ses tonumuz, çocuklara yaklaşımımız, empatik düşünmemiz, birlikte bir şeyler yapabilmemiz.
Sınıf içi davranışları şekillendireceğiz. Sınıf yönetimi, iletişim ve etkileşim süreçlerini etkili olarak düzenleyeceğiz ve uygulayacağız sevgili arkadaşlar. Demek ki sınıfta ilişki yönetiminden kastımız iletişim sevgili arkadaşlar. Öğrencilerle etkili iletişim kurabilmek, sınıf yönetimi kurallarını belirlemek e, ve sağlam, sevgi dolu bir iletişim kurmak sevgili arkadaşlar. O zaman dördüncü boyutu da gördük. Birinci boyutumuz fiziksel düzenlemelerdi. İkinci boyutumuz öğretimi yönetmekti. Üçüncü boyutumuz zamanı yönetmekti sevgili arkadaşlar. Burada da ilişki yönetimi sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim düzen dediğimiz davranışları nasıl yöneteceğiz? Öğrenci davranışlarını yöneteceğiz. Disiplin, düzen boyutu sevgili arkadaşlar, bu çok önemli. Yani istenmeyen davranışlar ortaya çıkacak, kuralları belirledik. O iletişim şekliydi. Şimdi burada uygulayacağız. Kurallara uymayanlara ne yapacağız? İstenmeyen davranışı nasıl önleyeceğiz? İşte önlemsel sınıf yönetimi, bütünsel sınıf, hepsini kullanacağız sevgili arkadaşlar. Diğer bir boyutu, son boyutumuz öğrenci davranışlarının yönetimi. Yani disiplin. Etkinliklerin ve eğitim ortamının istenen davranışı, sağ, davranışı sağlaması lazım. İstenmeyen davranışları önceden tahmin ederek sevgili arkadaşlar önleyeceğiz ve değiştireceğiz. Sınıf kurallarına uyumunu sağlayacağız. Sınıf ortamının istenen davranışı sağlayabilir hale getirilmesi, sınıf ikliminin oluşturulması, sorunların ortaya çıkmadan önce tahmin edilmesi yoluyla istenmeyen davranışların önlenmesi, yani burada davranış yönetimi aslında. İstenmeyen davranışlar sınıf içerisinde böyle olumlu bir ortam oluşturma ve özellikle bu davranışlar ortaya çıkmadan önlemini alma vurgusu var. Beş tane boyutumuz var. Bir, davranış yönetimi, istenmeyen davranışlar. İkincisi iletişim sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü fiziksel ortam. Dördüncüsü zaman yönetimi. Beşincisi de öğretimin yönetimi sevgili arkadaşlar. Ee, beş tane boyutu var sınıf yönetiminin. Bir tane sorumuz var. Buyursunlar efendim. Buyurun. Ö S Y M sorusu bu da. Buna göre bu iki öğretmenin yaşadıkları sorunların ait olduğu sınıf yönetimi boyutları aşağıdakilerden hangisiyle sırasıyla verilmiştir, hangisinde? İki öğretmen mesleğe başladıkları ilk yıllarda yaşadıkları sınıf yönetimi sorunlarını şu şekilde ifade etmiştir. Birinci öğretmen, öğrencilerle yeterince yakın ilişki kuramıyor ve onların ders dışındaki sorunlara mesafeli ilişki, ilişki bu sevgili arkadaşlar. Birincisi ilişki, iletişim, hadi bunu da alalım. Şu ikisi sevgili arkadaşlar. Zaten diğerleri eleniyor birincisi ilişki ya da iletişim olduğu için. <clears throat> Demek ki sağlıklı iletişim kuramıyor. İki, benim için en büyük güçlük öğrencilerin verilen ödevleri zamanında yapmaları ve sınıf içerisinde e, sorumluluklarını yerine getirmeleri sağlamaktır. Bu da öğretimin yöntemi, yönetimiydi sevgili arkadaşlar. Yani öğrencileri izleme, hani öğrencilerin sorumluluğunu yerine getirmesini sağlama, öğrencileri değerlendirme, zaten verilen ödevler, izleme testleri, bunlar hep zaten öğretim yönteminin sevgili arkadaşlar aslında öğretimin e, izlenmesiydi, yönetimiydi. O zaman doğru cevap sevgili arkadaşlar Bursa olacak. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Bu da çıkmış bir soruydu. Evet sevgili arkadaşlar, diğer videolarda, sınıf yönetimi videolarında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok dikkat ediniz.